Size merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Karakter çıkarma taktiğini yapıyoruz. Yani kutuları açıyoruz. Kutulara doyuyoruz bugün. Hadi bakalım. Bir savaş kutumuz var. Videoda kaç karakter olacağını göreceğiz. Jesse falan dahil yani. Bilmiyorum ve savaş kutusu açtık. Tamam. Jessie'yi alıyorum. Birinci karakterimiz Jesse oluyor. Şimdi ücretsiz bir şey geldi. Aynen, bunu alalım. Tamam. Şimdi hesaplaşmaya gireceğim. Kiminle girsek? Ee, şöyle. Bir taktik deneyeceğim. Bununla girelim. Bununla hesaplaşma gireceğim. Oynayacağım marketi. iki kere gir çık yapacağım. Sonra buradan buradan e, üç tane kutu açacağım. Şu büyük kutuları falan açacağız. Hadi bakalım. Girelim arkadaşlar hemen. Olacak mı? Hiç bilmiyorum. Hatta hesaplaşmaya gireceğiz. Sonra iki kere markete gir çık. Bu kadar da basit bir şey. Kazanmak falan yok yani. Çok kolay olacak. Ben o şunu alayım Şelicim. Teşekkürler. Mükemmelim. Oyun kastı. Neyse. Şurada şey kimdir o? Colt mudur? Yok. Colt değilmiş. Tamam. Al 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 al. Mükemmel mükemmel geliyor geliyor geliyor. Rosa geliyor. Rosa. Rosa'ya vurduk. Tamam. Hemen şöyle de alalım buradan. Heh, El Primo var. El Primo da dört yük. Ben de dört yüküm. Onu alacağım. Ve öldürdüm. Daha nereye uçuyorum ya bu? Heh, gel Barley'cim. Hoppaley. Sıyrılacağım. Gel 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 gel. Bu arada arkadaşlar rap şarkısı çıkarabilirim. Yani gelebilir. Haberiniz olsun. Hayır hayır hayır. Ama gel. Ve aldım. Birinci de oldum. Markete iki kere gir çık yapıp üç tane kutu açacağız. Karakter gelecek mi? Bir yandan da inşallah görevleri tamamlarız. Yani daha da görevleri yapabiliriz. Heh, markete iki kere gir çık. Bir, iki. Yaptım. Kutularımı açacağım. Zümrütümü aldım. Zümrüt dedim. Çıkmayacak. Çıkmadı. Güzel. Ay güzel diyorum ya. Hadi bundan da çıkmadı. Bu buna bakalım. Bakalım. Çıkmadı. Tamam. Bunu alıp bunu girelim. Bundan da çıkmadı.
Ee, ama çok fazla şey çıktı. Sonra arkadaşlar buradaki kutuları açtık gördüğünüz gibi. Şu anda bir karakterimiz var. Bu savaş kutusunu açtıktan sonra mega kutu var. O mega kutuyu saklayacağız. Bir maç gireceğim. Totem yapacağım. Totemimiz yetmiş yedi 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 yüz yetmiş yedi yazıyoruz. Toprak T V yapacağım. Sonra geliyorum. Toprak R T S yazıyorum. Yazamadım. Toprak R T S. Sonra tekrar yedi bin yedi yüz yetmiş yedi yapıyorum. Bunu. Geldi. Açayım mı? Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Altı. Altı yazdı. Altı yazdı. Altı yazdı. Abi ciddi ciddi altı yazdı. Tamam, altın var. Hadi. Parıldıyor Rosa mı geldi? Arkadaşlar bu arada o bir hesap silinmişti. O yüzden şey yaptım. Rosa'ya verelim şu güç puanlarını. yedi bin yedi yüz yetmiş yedide oldu bir şey. Bir iki karakter. İki karakter. Güzel gittik ama iki karakter az. Hadi bakalım. sekiz karakterimiz var toplamda. Bu videonun sonunda bunları geliştireceğiz. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi R T C'yi yaptık. Gelmedi. Bundan gelmedi. Jortinha Streise. Neyse. Bir taraftan görev yapalım. Şöyle totem yerine getirirken. Ha mesela kodla oynayalım. Onunla da bir şey ilerlemiş oluruz. Hem kutu falan almış oluruz. Mükemmel olur. Hem de totem yapacağız. Tamam. yirmi iki yirmi iki yirmi iki diyeceğiz. yirmi iki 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 yirmi ikinin gücü adına diyoruz. Ve yirmi iki aboneyiz bu arada. otuz abonede dev bir şeyler yapacağım. Diyorsunuz. Hadi. Ah, kaçırdık. Gel. Biraz noob. Şimdi kendim o kadar pro demiyorum ama rap şarkım gelebilir de öyle diyeyim gibi. Ama acılı bir rapim de olabilir. Acılı olmayan da olabilir. Acılı bir İskender bile olabilir. Ay ne biçim espri o ya. Tamam, ölüyorum. Ölüyorum ya Rabbim. Ölüyorum bura Rabbim.
yirmi iki yirmi iki yirmi iki yirmi iki. yirmi ikinin gücü adına koru beni yirmi iki. Ay ay buluyor. Bir boşu boşuna kullandım ya. Bul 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 bul. Bul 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 bul. Bunun ultisi yok mu? Yok. Tam ben ağzına. Hayır, hayır. Öl işte bu hesaplaşma. Yedi yüküm ben. Bir tane daha Colt var sanırım. Şöyle mi? Ultin var mı? Ultin var mı? Tamam, bu öldü garanti. Yes. Şimdi yirmi iki yirmi iki yazacağız şeye, markete. Vay, iki görev birden gel. üç şey olacak. Şimdi on sekizli kaça geldik? yirmiye geldik. Bir mega kutu daha mı? Hayır, bir mega kutu daha yok. Hmm. Bununla oynayıp yapabiliriz onu. Neyse, hadi bakalım. Şimdi markete yirmi iki yirmi iki yazacağız. Şuraya kaynaklara geldim. Dur dur. yirmi iki yirmi iki. yirmi iki Edirne yazıyoruz. Sonra da yirmi iki yazıyoruz. Bırakıyoruz. Ondan sonra yine yedi bin yedi yüz yetmiş yedinin gücü adına diyoruz. Ve hemen savaş kutusunu açıyoruz. Hiçbir şey çıkmıyor. Büyük kutu. yirmi iki Edirne plakadır dostum diyoruz. Hiçbir şey çıkmıyor oraya. Şuradan da yirmi elmasımızı alalım. Buna zümrüt dedim az önce. Biliyorum. Kıçmayın bana. Kaç, kaç, şu kaç liraymış ya? yirmi lira. Vay ana. Az ama yine de yani iyi. Ben bu arada kulübü kuracağım gençler. Yani. <laughs> otuz abone de kulüp de kurabilirim ha. Bilmiyorum yani. Gelin bence. Bence gelin. Daha videonun sonunda değiliz. Abi Shelly niye gelmiyor ya? Shelly'e çok gelirdi. Bulla üç maç mı kazanacağız?
Bunu hemen hızlıca üç maç kazanırız canım. İlk dörde gireceğiz, gazı ölürüz. İlk dörde girer gazı ölürüz yani. Bu kadar da kolay bir şey. Videonun hızlı olması için. İlk dörde girdik mi gazı ölürüz, olur biter yani. Hızlı hızlı oynayacağız. Adam öldüre öldüre. Büyükle, büyük bize yeter. El Primo geber. Şimdi El Primo seni bir gebertmeliyim. Dostum. Geber. Oy nereye gittim? El Primo. Gel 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 El Primo'cum. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Öldürdüm. Altı savaşçı kaldı. Ben sizin ama yes. Yes yes. İlk dörde girdik. Ama neden olmasın diyorum. Biraz daha kişiyi öldürüp neden kupa kasmayalım diyorum. Şu bunlar noob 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 noob. Hadi bakayım. Çok noob var lan haritada. Tabi yetmiş kupada oynuyoruz yani. yüz kupa bile değil şu anda. Al geber. Ne? Tamam geç geç. Yeniden oyna kısmı daha açılmadı mı ya? yüz şey geldi. yüz oradan geldi. Az var daha. Daha tamamlayacağız daha. Biz onu yaparsak herhalde şeye geliriz. yirmi üçe falan geliriz. yirmi üçe gelince ya ben şey amaçlıyorum ama yapamayabiliriz onu. Bak. otuzda bir mega kutu var. otuz beşe kadar gelmek biraz sıkıntı. üç yüzmüşüz daha bu. Hı. El Rey Primo var. Allah. Ben tamam. Şeye kaldırılan var mı? Bakalım. Çağaç Barley'i falan kaldırmazlar da ya zaten. Neyse. Kayıt kaç dakika oldu bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım. Daha iki maç kazanacağız. beş kişi öldüreceğiz. Ya arkadaşlar hep de kolay maç. Ah, ölüyorum öldüm öldüm. Gel öleyim bari. Gel gel öleyim öleyim. Öleyim sana öleyim. Heh tamam. Hep teşekkür ederim. Allah'a şükür kazandım olarak saydı. Kaç kişi? İki kişiyi daha öldüreceğiz. Bir maçta da tamam. Oh mis. Aa, tekrar oyna özelliği açılmış. Görmedim. Tamam. Dört üyemiz kaldı. Dört üyemiz kaldı ama yirmi iki yapacağız biz onu. yirmi ikinin yüzü adına güç bende artık.
Karakter çıkarma taktiği olarak yayınlayacağım bu videoyu. Ama başlıkta şey de olabilir. üç karakter çıktı. Denemeyin. Evde denemeyin diye başlık yapıyormuş. Evde denemeyin. Evde denemeyin. İki karakter istemezsiniz. Ama yani karakter karakterdir abi. Tabi bunu yirmi bin kupalı bir hesapta yapmakla daha doğru şey yapardım ama ben şu anda bu yeni hesap oluşturdum, bu kadar geldi elimden. Arkadaşlar o hesap e, R T S rakip toprak Supercell'in hataları yüzünden gitti. Ah, ilk dörde girdik mi? Tamam. Gidiyorum. İki kişi mi öldürdük? Aynen, tamam. Gidiyorum. Mükemmel. Tamamdır. Tamam mıyız? Mükemmel. Kaça geldik? Yok artık LeBron James. yirmi üçe gelmişiz. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi. Kaçla başlıyoruz? Büyük kutu. Büyük kutu. Büyük kutu. Ey Supercell. Bize bir şeyler ver ya. Ver ya. Hesap küçücük, daha beş yüz kupası var ya. on karakteri var ya. Az. Az diyorum ya buna. Buna az diyorum. Nasıl bir şeysem. Sen ver karakter be. Bir mega kutu daha var. Ona da bakacağız ama ver karakterimi. Gelmiyor. Bir altınla kaçırdık. Değil mi? Aa! Jacky geldi. Arkadaşlar bunun ekran görüntüsünü nasıl alacaktım ya? Abi. Jacky'yi çıkardık. Şunun bir ekran görüntüsünü almak lazım. Ama alamıyorum kayıttayım diye de. Aldım mı aldım. Size de gözüktü burada. Yani şey için lazımdı. Jacky'ye tıkladık, şimdi olmadı bu iş ya. on karakter değil sekiz karakter mi olsun? Neyse tıklayalım şunlara da. Yani verdi. Supercell bundan da bir şey ver ya. Garibanız. Gariban biz.
Hesabımız var. Lütfen bize karakter ver. Çok gariban bir hesap bu. Hiçbir şey çıkmıyor. Büyük kutu. kırk altı yazarsa bilin ki çıkacak. Çıktı. Çıkmadı lan. Oğlum az önce niye çıktı? Kafam yandı lan. Mega kutumuz. Allah'ım bize karakter ver ya Rabbim. Amin. Hep birazdan. Allah'ım bize karakter ver ya Rabbim. Amin. Hadi bakalım. Okşayın. Okşayın çocuğum. Altı. Yine altı. İkinci mega kutudan yine altı. Bu nedir la? Bu nedir la oldum cidden. Kim gelecek? Nani falan gelirse uçarız. Rico mu? Çok teşekkür ederim ya. Çok teşekkür ederim. Neyse yani yine de kaç karakter çıkardık bir bakalım şu ana kadar. Abi şuradan başladık. bir, iki, üç, dört. dört karakter çıkardık ya beş yüz kupalı hesaba. on birinci karakter mi? onuncu karakter. Şuradan da iki tane çıkarsa yani. Artık hesap çok güzel deriz. Savaş kutusu on altı. Yani zaten buna bir şey vermeyeceği belliydi. Geçtik. Şunları da yükseltelim ya. Altınımız bol. <laughs> Bu ne? Ben bunlarla fena kasarım he. Sana. Daha yine yükselttiriyor. Oo ama artık. Bu kadar da altın yeme ya. Jacky. Ay Jesse. Rosa. Yani. Bu ne? Jacky'mizi koyalım şuraya bir ya. beş yüz kupada şeyin başlığı şudur büyük ihtimal. beş yüz kupada dört karakter çıktı.
Yani videoda dört karakter var yazacağız ya. Mükemmel değil mi abi? Yani biraz daha şey yaparsam giderim ama yani neyse abi yani. Ne? Ulan dört karakter özel kulübü kuruyorum. Hiç kimse de gelmeyecek. Yani hiç kimse de gelmeyecek derken hiçbir klanla da birleşmiyorum ulan. otuz abonede klanı kuruyorum. Hadi bakayım. Belki de yirmi beşte kurarım, bilmiyorum yani. Ama kuracağım. Hiç kim hiçbir klanla da birleşmeyeceğim. Sadece size. Sadece size. Hiç kimseden yardım istemiyorum lan. Yardım istemiyorum derken yani kulüp kurdum yardım edin demek istemiyorum size şeylere. Bazı arkadaşlara. Arkadaşlarıma. Kendi ayaklarımın altında bu kulübü şey yapacağım. Evet arkadaşlar ya. Yani eğer isim değiştirme hakkınız varsa böyle bir R T S, R T S tagını koyarsanız sevinirim. He abi ben değiştirmek istiyorum ama nasıl olacak derseniz YouTube'da videoları var abicim ya şeyi. Üçüncü isim değiştirme hakkının. Bakarsanız isterseniz değiştirirsiniz. İsterseniz ama eğer R T S yaparsanız bizim ailemizden olduğunuz ortaya çıkar. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.